Onlar yakalattırıyor zaten sana.
Tamam da masa üstüne dönme dedi zaten adam, bekliyordum. Ben nasıl
O değil de adamlar slotta yirmi beş k X P alıyorlar.
confirm ekranında beklerken nasıl sileceğim? Alt tab yaptığım gibi yakaladı.
Bazı durumlarda işte o confirm ekranına geliyorsun ya, üç dosya hala kalıyor. Hiçbir şekilde dosya atmıyor kendine. O anı yakalarsan demek ki girdin demektir. beş dakikada bekliyorsun.
Yani ben
Eğer geri sana report gelmiyorsa o şey gözlüklü adam, ikinci çarı giriyorsun. İkinci çarda bekliyorsun yine beş dakika. Yine D C yemezse daha da yemezsin.
he, anladım. Tamam şimdi bunu birinci birincide de silmeye çalışacağız yani öyle mi?
Sen
Aynen, onları yakalattırmayacaksın. Onları yakalayınca zaten seni direkt atıyor oyun.
sen bok anladın Semir de dur ben bir şey söyleyeceğim bu Derya'ya.
Anladım ben ben silmeye çalışmadım ki oğlum. Ben yani rastgele normal girdim.
Silemeyeceksin işte, ben de onu soracağım. Derya bak şimdi.
Efendim.
Kospot'u bak şu an. Kospot'u açtım tamam mı? I D şifre yazma yerine geldim tamam mı?
Hı hı.
Başlat dediğim an ne yapmam gerekiyor?
Ya onları acilen sileceksin. Eğer o olmuyorsa bu sefer yedekte sildiğimiz dosyalar var ya, ikinci K ikiyi açtığımız bir dosya. Bu sefer onun içinden deneyeceksin.
Evet.
Bir ondan bir ondan deneyeceksin. Birisinden birisini tutturursan girersin oyuna. Çünkü yap o ikinci açtığımız dosya bizim şey fake dosya. Yani birinciden normal ezik çarı sokuyoruz. İkinciden bizim asıl çarımızı sokuyoruz. Yakalan, yakalanmama ihtimaline karşı.
Şimdi birinciden start dediğimde o zaman silmeye çalıştığımda silemiyorsam ikinciden deneyeceğim.
Aynen öyle. Silemiyorsan kapatır zaten direkt. Çünkü o, onlar sana atıyor oyundan.
O zaman ben ikinci silentekine de bir giriş yapayım asıl çarla.
Bir de onunla dene. Birinden birinden geçeceksin. Başka çare yok. Yakala, yakalamıyor bazıları. Çünkü ben ikinci server'a gittim. Burning'lerde ben e, para katıyordum. Adamlar oraya bir parti kurmuşlar. İnanamazsın ya. Adamlar iki parti orada Burning Spawn dönüyorlar.
Zaten Derya şöyle diyeyim.
Daha kolay bir yolu var demek ki bunun acı.
Derya zaten başlat diyorsun ya.
Var acı olmasa.
Bak başlat dedim mesela, gelmedi şimdi o dosyalar.
Hı hı.
Hani on beş gün hesabınızda on beş gün diyor ya. Ona tamam dediğim an geliyor.
Aha. Allah Allah. Neden yapar onu ben? Ben de mesela oyun yakalamıyor. Mesela şöyle durum oldu dün. Res geldi ya. Benim res geldiğinde uyuyakalmışım ben bilgisayar başında. Kalktım. İki dost, şey, iki e, çarım da D C yemiş. Ama asıl girdiğim ezik çardaki yer atmamış onu. Ondan sonra tekrardan girdim. Hiç sıkıntı olmadan anında aldı oyun. Mesela o hala kapalı değil bende.
Ya. Mesela X'in kodu siliyor ama X M G'i silmiyor mesela.
İşte o muhtemelen o açık olduğu için dosya ondan dolayı sildirmiyor sana.
Evet.
Bilgisayarına bir reset istiyorsan ondan sonra bir daha dene.
Ne yapmam lazım?
Bilgisayarına bir reset atmayı dene, ondan sonra bir, bir daha yap bakalım olacak mı?
Tamam. Dur ikide de deneyeyim de.
Tamam, onda da dene. Birinden birisi yakalamaması lazım. Zaten o yakalarsa eğer, yakalamazsa eğer diğeri, e, öbürkünü sileceğiz tekrar hep do- şeyi, e, Cloudbot'u.
D C oldu.
Cloudbot'u tekrar ayarlarından yapacağız.
Kim D C oldu ya?
Gökhan.
Ya şimdi şey düşündüm ben. Ee, sen söyle şunu. Dün reset geldi ya, resetten sonra ben giremem bir daha diye düşündüm. Aynı taktiği bir daha denedim. Yine girdim. Geçen kaç saat önce? iki üç saat önce bir daha yanlış değilim. Klavyenin kapat tuşuna bas, bilgisayarı kapat tuşuna bas. Kapattı bilgisayarı. Girdim oyuna, bir daha girdim. Hiç sıkıntı yok. İki denemede girdim.
Beni kim aradı?
Nedenini bilmiyorum.
Şşş.
Biz aramadık.
Allah.
User was moved out of your channel. User left your channel.
Mehmet benim T S duruyor değil mi sende hala? Şey. Hmm.
Ver yine ver.
TeamViewer. Ne?
Ver yine ver.
Öyle kapama Mehmet onu. Duydun mu?